Merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımıza yön veren alışkanlıklardan bahsedeceğiz. Neden alışkanlık edinmek isteriz? Neden hep bundan bahsederiz? Uzun zamandır spora başlamak istiyorum. Çünkü her sabah ağrılarla uyanmaktan bıktım. Takviyelerimi düzenli alamıyorum. Kendime yürüyüş yapacak bir zaman ayıramıyorum. Düzenli kitap okumak istiyorum. üç gün okuyorum, beş gün okuyorum. Her gün başka bir şey çıkıyor, okuyamıyorum. Daha sağlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü artık vücudum alarm vermeye başladı. Ama bir türlü sağlıklı beslenme düzenini oturtamıyorum. altı aydır alışkanlık gruplarımızda bu ve buna benzer esasen basit ama hayatımıza etkisi büyük olacak bir sürü alışkanlık üzerine çalışıyoruz. Ben de çok uzun zamandır buna benzer konularda istikrar sorunları yaşadım. Egzersizlerime devam etmeyi unuttuğumda vücudum artık bana bunu hatırlatır hale geliyordu. Fakat yine de kendime zaman ayıramıyordum. Ta ki alışkanlık edinmenin doğru yöntemini öğreninceye kadar. Ben Ferhan, alışkanlık koçu ve eğitim danışmanıyım. Zaman yönetimi, duygu yönetimi, sade yaşam alanlarında eğitimler ve atölyeler düzenliyorum. Kendini geliştirmek isteyen kadınlara birebir koçluk yapıyorum. Ve bu koçluk çalışmalarımda bir süre sonra fark ettim ki aslında birçok konu dönüp dolaşıp hep bir alana bağlanıyor. Alışkanlıklarımıza. Ve bunu fark ettikten sonra bu konu üzerinde yoğunlaşmaya karar verdim. Bugün size dört adımda alışkanlıkları nasıl yönetebileceğinizden bahsedeceğim. Neden alışkanlıklarımız bu kadar önemli? Gün içerisinde su yerine çay içerek hayatta kalabiliriz, değil mi? Sebze meyve yerine fast food, abur cuburla kalori ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Ama bir süre sonra bu davranışımızın etkisini karşımızda en acı haliyle buluruz. Fazla kilolar, hastalıklar vesaire. Günlük hayatımızda davranışlarımızın da yüzde kırkı alışkanlıklarımızdan oluşuyor. Bunun için alışkanlıklarımızın hayatımızdaki yeri çok önemlidir. Bu yüzde kırklık kısmı iyiye yönlendirirken de aynı beslenme örneğindeki gibi ilk başta hiçbir fark yaratmıyormuş gibi görünür. Burada size ilham verici bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar İngiliz takımı uluslararası yarışma, İngiliz bisiklet takımı uluslararası yarışmalarda pek başarılı değildi. iki bin üçte Dave Brailsford adında yeni bir koç işe aldılar. Brailsford bisikletçileri zirveye taşımak için alışılmadık bir yaklaşım benimsiyordu. Onun fikri marjinal kazançlar dediği küçük yüzde birlik iyileştirmeler yapmaktı. Brailsford her alanda küçük değişiklikler yaparak büyük farklar yaratacağına emindi. Bu sadece bisikletleri ve antrenmanları değil, bisikletçilerin günlük yaşantılarını, günlük alışkanlıklarını kapsıyordu. Mesela bisikletçilerin nasıl uyuduğunu, ne yediğini, hatta ellerini nasıl yıkadıklarını bile inceledi. Soğuk algınlığından korunmaları için onlara bir cerrah tuttu ve daha iyi el yıkamasını öğrendiler. Daha iyi yastıklar ve yataklar seçildi. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları geliştirildi ve hijyen konusunda daha titiz davranıldı. Küçük küçük iyileştirme, iyileştirmelerle birleştiğinde büyük bir etki yarattı. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında Britanya bisiklet takımı sekiz tane altın madalya kazandı. Brailsford'un hikayesi küçük iyileştirmelerin bir araya geldiğinde ne kadar büyük fark yaratabileceğini gösteriyor. Her gün sadece yüzde bir daha iyi olmak uzun vadede devasa bir başarıya dönüşebilir.
Bu bisiklet takımının minik adımlarla gösterdiği büyük ilerlemeyi hayatımızda bir hayal etsek nasıl olur? Her gün sadece yüzde bir oranında daha iyi olsak, bir yılın sonunda neredeyse şu anda olduğumuzdan otuz yedi kat daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Alışkanlıklarımızın etkisi biz onları tekrar ettikçe katlanır, gün içinde çok fazla fark yaratmıyormuş gibi gözükür. Ancak aylar, yıllar içerisinde yarattıkları etki çok büyük olabilir. İyi alışkanlıkların değeri ve kötü alışkanlıkların maliyetini üç, beş, on yıl sonra geriye dönüp baktığımızda görebiliriz ancak. Biz de uzun zamandır alışkanlıklar üzerine çalıştığımız grubumuzda her gün minik adımlarla ilerliyoruz ve bu gerçekten yaptığı çoğu şey görevi sayılan, takdir görmeyen biz kadınlara çok iyi geliyor. Çünkü sonunda hayatımızda kendimize bir yer açmış oluyoruz bunu başararak. En başta dört adımda alışkanlık edinmek dedik ya, ilk maddemiz görünür kılmak. Ne demek görünür kılmak? İlk olarak açlığı düşünelim. Acıktığınız zaman bir yemek görmenize gerek var mı acıktığınızı anlamak için, acıktığınızı hissetmek için? Etrafta yiyecek bir şeyler görmeniz gerekiyor mu yoksa direkt acıktığınızı hissediyor musunuz? Tabii ki acıktığımız zaman bunu hissediyoruz değil mi? Yemek olsun olmasın etrafımızda. Bizi tetikleyen bir koku, bir görüntü olsun olmasın. Karnımızın acıktığının farkında oluyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Vücudumuzdaki bir takım uyaranlar içimizde neler olduğunu takip eden bir takım geri bildirimler gönderiyor ve vücudumuzda dolaşan hormonlar, kimyasallar sayesinde canımız birden bir şeyleri çekiyor. Bir anda bizi neyin harekete geçirdiğini bile anlamadan acıkıveriyoruz. Alışkanlıklarımızla alakalı en şaşırtıcı görüşlerden biri budur. Bir alışkanlığın başlaması için bizi tetikleyen işaretin farkında olmamız gerekmez. Dikkatimizi bilinçli olarak vermeden de harekete geçebiliriz. Alışkanlıkları faydalı kılan budur. Yani alışkanlıklarımızı görünür kılarken bunu illa bilinçli olarak seçmemiz, bilinçli olarak fark etmemiz gerekmez. Eylemlerimiz otomatik hale gelir. Peki nasıl görünür kılarız bir alışkanlığı? Mesela takviyelerimi almayı unutuyorsam sürekli onları sürahinin yanına koyabilirim. Cilt temizlemeyi unutuyorsam bakım malzemelerimi lavabonun yanına hemen görebileceğim bir yere koyabilirim. Her gün kitap okumak istiyorsam salonda hemen göze çarpacak bir yere kitabımı bırakabilirim. Güne Maui ile başlamak. Maui nedir? Hayata pozitif bakmak için harika bir alışkanlıktır. Bunu bir süre denemenizi çok isterim arkadaşlar. Her sabah yataktan kalkarken ayaklarımızı yere basıyoruz ve bugün harika bir gün olacak diyoruz. Zaman içerisinde güne bakış açımız değişiyor ve harika bir alışkanlık edinmiş oluyoruz. İkinci adım alışkanlıklarda beş N. Neyi, ne zaman, nerede, ne kadar, nasıl yapacağım? Yapılan bir araştırmada uygulama hedefleri net olan kişilerin alışkanlık edinmede çok yüksek başarı, başarı elde ettiği görülmüş. Uygulama hedefi işte bu beş N'dir. Hayatınıza almak istediğiniz alışkanlığı bu sorularla netleştirmek. Spor yapacağım.
Ne, neyi, hangi sporu? Pilates. Ne zaman? Her sabah. Evden çıkmadan. Nerede? Salonda. Ne kadar? otuz dakika. Nasıl? YouTube'dan açarak. İşte bu net bir uygulama hedefidir. Davranışı tasarla, sistemini değiştir, davranışı bir kalıba oturt. Hayatınıza almak istediğiniz, hayatınızda ne olsa daha kaliteli olur, daha anlamlı bir yaşam sürmüş olursunuz. Spor yapmak istiyorum. Hangi sporu? Ne zaman? Nerede? Kaç dakika? Hafta içi her gün kalkar kalkmaz yirmi dakika ip atlayacağım. Bu bir uygulama hedefidir. Netleşmiş bir alışkanlıktır. Yani beş N'ye cevap veren bir davranış tasarımıdır. Büyük resmi gördüğümüz sürece harekete geçmek bizim için zor olur. Fakat en küçük adımı gördüğümüzde hareket etmek kolaylaşır. Yapmak istediğimiz şeyi en küçük adıma bölmek. on mekik çekeceğim. Bir sayfa kitap okuyacağım. Sadece markete yürüyerek gideceğim. Bunlar küçük adımlardır. Sadece akşam yemeğinde ekmek yemeyeceğim. Bu bir alışkanlığın en minik adımıdır ve başlamak için idealdir. Üçüncü adım motivasyon. Motivasyon, işe başlamak için motivasyonu beklersek yanılırız. Her iş için motivasyon gelmez. Bazı şeyler motive edici değildir. Ancak sonucu aldığınızda motive olursunuz. Bu yüzden işe başlarken gelecek motivasyon nankördür. Biz işe başladıktan sonra gelecek motivasyonu tercih ederiz. Mesela yüzlük bir motivasyonla ders çalışmaya başladınız. Ancak öğrenme aşamasında ya da anlama aşamasında sorun yaşadınız. Motivasyonunuz yetmişlere altmışlara düştü. Çalışma azminiz azaldı. Fakat motive olmadan iradenizi kullanarak oturduğunuz derste öğrenmeye başladınız, anlamaya başladınız. O anda gelen motivasyonu düşünün. Otomatik olarak dopamin salgılarsınız. Ödül almış gibi hisseder beyin ve bir dahaki sefere bu davranışı tekrarlamaya meyilli olur. Çünkü ödülü yani dopamini aldı. Alışkanlık edinmeye başlarken de ilk başta motive olmayı beklemeden irademizi kullanacağız. Biz zaten irade güçlendirme egzersizi olarak da basit adımlı bir alışkanlık tavsiye ediyoruz. Kolay ama sürekli bir davranış sürdürme, irade geliştirmenin en önemli adımıdır. Siz hayatınıza herhangi bir alışkanlığı alıp en basit haliyle uzun süre sürdürdüğünüzde zaten irade kasınızı güçlendirmiş oluyorsunuz. Alışkanlık edinmenin önündeki başlangıçta en büyük engel de irade kullanamamaktır. Burada kazan kazan durumu söz konusu, yani hem iradenizi geliştirmiş oluyorsunuz hem hayatınıza bir alışkanlığı almış oluyorsunuz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta alışkanlığın en küçük şeklini hayatınıza almaya çalışmak. Dördüncü adım beceri geliştirmek. Hayatımızda her alanda yaşayabilmek için beceri geliştiririz. Öğrenci oluruz, öğrenme yöntemleriyle ilgili beceriler geliştiririz. Anne oluruz, daha bebeğimiz karnımızdayken nasıl beslerim, nasıl yıkarım, hangi eşyalara ihtiyacım var, nasıl daha iyi bir anne olurum diye aylarımızı araştırmayla geçiririz ve daha önce hiç deneyimimiz olmayan bir alanda beceri geliştiririz. Hayatımızda değişiklik yapacağına inandığımız o alışkanlıkları geliştirmek için de aynı çabayı sarf etmiyorsak, üşeniyorsak, boş veriyorsak, erteliyorsak o zaman hayatımızı vasat yaşamaya razı olmuşuz demektir. Vasat bir hayat yaşayarak da maalesef olağanüstü sonuçlar elde edemeyiz.
Bakın bu konuda Einstein diyor ki hiçbir problem onu yaratan bilinç düzeyiyle çözülemez. Yani bir üst seviyeye, farklı bir bakış açısına, bulunduğumuzdan başka bir yere geçmek zorundayız. Eğer vasat kalmak istemiyorsak tabii. Beşinci adımsa harekete geçirici veya tetikleyici dediğimiz unsurlar. Mesela ben kahveyi ocağa koyduğumda yanına hemen bir şeker çikolata ararım. Kahveyi ocağa koymak benim tatlı arayışım için harekete geçirici oluyor. Ya da aslında erken kalkmak istediğimiz halde çocukları okula gönderip hemen yatağa girmek. Çocukların okula gitmesi bizi yatağa doğru harekete geçirici. Peki bu harekete geçiriciler hayatımızın her alanında varsa bunu etkin olarak nasıl kullanırız? Mesela kahveyi ocağa koyar koymaz çikolatamı değil kitabımı alacağım. Çocukların evden çıkması bir harekete geçirici ise hemen onlarla birlikte evden çıkıp on beş dakika olsun yürüyeceğim. Tabii burada irade kullanmamız gerekiyor. Burada istifleme, çapalama dediğimiz şeyden de bahsetmek istiyorum. Kesin yaptığımız bir şeyin arkasına yapmak istediğimiz bir şeyi eklemektir. Buna alışkanlık istifleme diyoruz. Mesela kahvaltıda uzun uzun çay faslınız varsa, çayımı içerken eğitim videomu izleyeceğim. Kahvemi içerken ders notlarımı tekrar edeceğim. Her akşam kitap okumak istiyorsanız, her akşam yatağa girmeden bir sayfa olsun kitap okuyacağım. Her namazın arkasından bir ayet olsun meal okuyacağım. Bunların hepsi alışkanlık istiflemeye örnektir. Küçük davranışlar büyük sonuçlar doğurur. Her gün on sayfa kitap okusam, yılda ortalama on iki on dört kitap okumuş olurum. Her sabah on tane mekik çeksem ya da üç beş dakika plank dursam, yıl sonunda daha güçlü kaslara sahip olurum. Daha az yorulurum, daha sağlıklı bir vücuda sahip olurum. İşte alışkanlıklar bizim benliğimizi oluşturur. Ben neysem alışkanlıklarım da odur. Beslenme alışkanlıklarım, uyku alışkanlıklarım, günlük davranış alışkanlıklarım, hatta düşünme alışkanlıklarım. Bu yüzden hayatımın her alanında yüzde birlik iyileşmeler için küçük davranışlar tasarlayacağım. Tamamen sağlıklı beslenemiyor muyum? Sadece akşam yemeğinde ekmek yemeyi bırakacağım. Her gün yürüyüşe çıkamıyor muyum? Merdivenleri yürüyeceğim, merdivenleri kullanacağım. Ve zorunlu çıkışlarda dışarıya yürüyerek gitmeye çalışacağım. Ve bizim grubumuzda en sevdiğimiz şey kutlama. Bir şeyi başardığında aynada kendine gülümsemek. Başardın işareti yapmak. İşte bu, aferin kızım. Ya da başarı seviyesine göre küçük bir ödül alma. Belki bir kahve molası vermek. Bunların hepsi minik kutlamalar olarak değerlendirilebilir. Davranış tasarlarken yanlış yönde tasarlamaya çalışmak da sonuç vermez. Düzenli bir ev hedefiniz varsa ama bunun için onlarca işi peş peşe istiflemişseniz, bu ulaşılabilir bir hedef değildir. Ve bu davranışı sürdüremeyeceğiniz için doğru yönde bir tasarlama olmamış olur. Davranış tasarlarken buna dikkat etmek gerek. Yapmak istediğiniz bu şeyi normal şartlarda normal bir insan yapabilir mi? Günde on konu bitirip iki ayda K P S S'yi tamamlayacağım. Bunu gerçekten verimli bir şekilde, verimli derken kendi yaşamınız açısından da verimli olarak yapabilir misiniz?
Hedef belirlerken bu faktörleri de göz önünde bulundurmak gerek. Ciddi bir iyileşme için sistemi değiştirecek hedefler belirlememiz gerekiyor. Ders çalışmak istediğiniz edimse verimli çalışma yöntemlerini, tekniklerini öğreneceğim. Buradaki beceri eksikliğini gidereceğim. Kilo vermek istiyorsam sağlıklı beslenme yöntemlerini öğreneceğim. Sisteme odaklanacağım. Hayatımızda gerçekten bir değişiklik istiyorsak sistemlerde sürekli olarak yapacağımız minik değişimler bize büyük gelişimlerin yolunu açacaktır. İnsan yerinde duramaz arkadaşlar. Ya gerileriz ya ilerleriz. Beyin öğrenme durduğu anda geri dönüşü olmayan bir şekilde küçülmeye başlıyor. Onun için öğrenme ve gelişim yolunda olmak, sistemde sürekli iyileştirmeler yapmak, bize lazım olan bunlar. Beyin değirmen taşı gibidir. Öğütecek bir şey bulamadığında kendi kendine öğütmeye başlar. Bugün hayatınıza yeni bir şeyler almakta zorlanıyor musunuz? O halde beş sene sonraki kendinize bakın. Bakın bakalım halinden memnun mu? Hala aynı yaşamı sürdürmekten, aynı döngülerin içinde olmaktan, hala aynı yapamadığı şeyler için hayıflanmaktan memnun mu? beş sene sonra siz nerede olmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayat sürmek istiyorsunuz? Bugünkü alışkanlıklarınız, bugünkü davranışlarınız beş sene sonraki size katkıda bulunacak mı? Bunu düşünerek yapmakta zorlandığınız alışkanlıkları yeniden gözden geçirin. beş sene sonraki sizi tasarlayın. Bugün tasarladığımız alışkanlıklar, tasarladığımız davranışlar beş sene sonraki bizi oluşturacak. beş sene sonra nasıl bir biz olsun istiyorsak bugünkü davranışlarımızı da ona göre tasarlayacağız. Şimdi bu konuda kendi başınıza ilerlemekte sorun yaşadığınızın farkındayım. Bu yüzden altı aydır kendini geliştirmek isteyen kadınlarla alışkanlık takip destek kampları yapıyorum. Neler yapıyoruz bu kamplarda? Her gün alışkanlık edinme, edinme adımlarının detaylarını içeren ses kayıtları paylaşıyorum. Hayatımıza almak istediğimiz bir alışkanlık için nelere dikkat etmeli, nelerden destek almalı ve hangi bakış açılarını kazanmalıyız? Başka insanlar hayatlarına nasıl fark yarattı, biz bunu hayatımıza nasıl uyarlarız, bunları anlatıyorum. Haftalık bir planımız var ve bu plana yönelik günlük hatırlatmalar da yapıyorum. Bu planı alışkanlık listelerinden, bana gönderilen alışkanlık listelerinden esinlenerek oluşturdum. Yani birçok kişinin ihtiyacını karşılayan bir liste oldu. Ev düzeni, kişisel bakım, kitap okuma, egzersiz ve ekstra harekete geçirecek görevler konusunda günlük hatırlatmalar yapıyorum ve her akşam da alışkanlık takibi yapıyorum. Her ay başında yeniden başlatıyoruz bu kampı. Bu çalışmamıza katılmak için hadi bana Kendini Keşfet Akademi sayfasından ulaşın ya da direkt Shopier'den profilimdeki linkten satın alın. Kampımız bir Haziran'da yeniden başlıyor. Kampımız bir aylıktır. Katılım bedeli sadece iki yüz elli T L'dir. Kampla ilgili katılımcı yorumlarını da açıklamalara ekleyeceğim. Muhakkak inceleyin derim. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım katkı olabilmişimdir. Sorularınız ve eğitimle ilgili görüşlerinizi de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğitimle ilgileneceğini düşündüğünüz harika kadınlarla da bu eğitimi paylaşabilirsiniz.